İşaret geldi. Mücahit kaleyi düşündü. Top ağlarda çok şık bir frikik golü Mücahit Can Akçay'dan. Mücahit Can Akçay'la Bursaspor, Bozüyük Vitraspor deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Frikikten ağları buldu. Nefis bir gole imza attı Mücahit Can Akçay.
Mücahit Can Akçay.
Dakikalar on yediyi gösterirken Bursaspor'un golü geldi. Mücahit soluyla nefis vurdu ve Semih'i çaresiz bıraktı. Çok şık bir gol. Frikikten gelen golle birlikte Bursaspor bir sıfır öne geçti.